İki farklı zorluk seviyesindeki sorulardan oluşan bir bilgi yarışmasının kuralları aşağıda verilmiştir. Zorluk seviyesi 1 olan sorular için doğru cevaplanan sorular 10 puan, zorluk seviyesi 2 olan sorular için doğru cevaplanan sorular 20 puan değerindedir. Zorluk seviyesi 1 olan sorular için yanlış cevaplanan sorular eksi 6 puan, zorluk seviyesi 2 olan sorular için yanlış cevaplanan sorular eksi 4 puan değerindedir. İlk sorulan sorunun zorluk seviyesi 1'dir. Zorluk seviyesi 1 olan sorulardan ard arda 2 soru doğru cevaplanırsa bir sonraki sorudan itibaren seviye 2'ye çıkmaktadır. Zorluk seviyesi 2 olan sorulardan ard arda 2 soru yanlış cevaplanırsa bir sonraki sorudan itibaren seviye 1'e düşmektedir. Diğer tüm durumlarda soruların zorluk seviyesi aynı kalmaktadır. Yarışma 8 sorudan oluşmaktadır. Doğru cevaplar D, yanlış cevaplar Y olmak üzere Ayça'nın bu bilgi yarışmasındaki sorulara verdiği cevaplar doğru, doğru, yanlış, doğru, yanlış, yanlış, doğru, yanlış olduğuna göre Ayça bilgi yarışmasından kaç puan almıştır? Şimdi arkadaşlar ilk sorulan sorunun zorluk seviyesi 1. Zorluk seviyesi 1 olan birinci soru doğru cevaplandırmış Ayça. Zorluk seviyesi 1 olan sorular doğru cevaplanır ise 10 puan alıyordu. Dolayısıyla birinci sorudan 10 puan almış olur. İkinci soruyu da doğru cevapladı. Bir 10 puan da buradan aldı. Ard arda iki soruyu doğru cevapladı ise seviye 1'den seviye 2'ye çıktı. Yani üçüncü soru seviye 2'den gelen bir sorudur ve bu yanlış cevaplanmış. Dolayısıyla burada zorluk seviyesi 2 olan sorular için yanlış cevaplanan sorular eksi 4 puan değerindeydi. Buradan eksi 4 puan almış olur. Bir sonraki soruyu doğru cevapladı. Bir sonraki soru yine seviye 2'den geldiği için 20 puan almış oldu buradan. Şu an seviye 2'de arkadaşlar. Dikkat ederseniz 5. ve 6. soruları yanlış cevaplıyor. Yanlış cevaplanan sorular seviye 2'de eksi 4 puan değerindeydi. Ard arda 2 yanlış cevapladığı için ne olacaktır artık? Seviye 1'e geçiş yapacaktır. Seviye 1'de geçiş yaptığında 7. soruyu doğru cevaplandırdığı için 10 puan alır. Son soruyu seviye 1'den yanlış cevaplandırmıştır. Buradan da eksi 6 puan alması gerekir. Ayça'nın bilgi yarışmasından aldığı toplam puana bakalım. Doğru verdiği cevaplardan kaçar puan alması gerekir? Bunu belirleyelim öncelikle arkadaşlar. 4 doğrusu var. 10 artı 10 artı 10 artı 20'den buradan 50 puan almış oldu. Yanlış cevaplananlara bakalım. Eksi 4, eksi 4, eksi 4, eksi 12'dir. Eksi 6 da burada. Eksi 18 olur. 50 eksi 18, 32 olduğundan Ayça'nın bilgi yarışmasında aldığı puan 32 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.